Benim peşinde ekip olarak bizler yollarda olsa fındıkların arasına geçiş yok. 31 Mart'ta göreve geldiniz. 1 Nisan sabahı azalarımızla birlikte seçimi kazandınız.
Evet.
Elmalı'ya hizmete nereden başladınız?
Öncelikle tabii ki bayağı bir sorunlarımız vardı.
Evet.
Mezarlıklarımız olsun, yani çevre düzenlemesi olsun.
Çevre düzenlemesi.
Yani her şeyine herkes de ilgilenmeye baktık. Her şeyle ilgileniyoruz yani köyümüzün.
Neler yapıldı muhtarım?
Neler yaptık? İşte muhtarlık binamız vardı. Biraz eskimişti.
Atıl vaziyette, evet.
Onları onarttırdık işte sağ olsun belediyemize. Arka tarafına hemen bir tane spor kompleksi oldu. İşte çocuk oyun grupları gibi. Onları yaptık. Oradan mezarlıklarımızın avluları avla eskimişti. Onları sağ olsun işte mezarlık müdürümüze, büyükşehirimize onları da değiştirmiş olduk. İşte yolumuzu, sokağımızdı, altyapısıydı. Köprü geçişleri, bilmem ne geçişleri.
Yani yapılması gereken asli görevler zamanla yapılıyor.
Evet.
Ama sizlerin şanssızlığı muhtarım bu dönem biliyorsunuz ki bir kriz, pandemi, sel felaketi, yangın ülkemizin genelinde bu sizlerin hizmetini bayağı bir zorlaştırdı.
Aynen, aynen. İşte bizim şanssızlığımız şu pandemi dönemi biraz bizim sıkıntılı geçti.
Evet. Sıkıntılı geçti.
Allah'ın izniyle inşallah onu da aştık diye düşünüyorum.
İnşallah bir daha yaşamayız diyorum.
Evet, evet.
Peki sevgili muhtarım, buranın geçim kaynağı nedir?
Buranın geçim kaynağı %85 fındık.
Ağırlıkta. Bu sene fındık nasıl?
Fındık ağırlıkta. Bu sene iyi maşallah, güzel. Fındıklar verim güzel yani.
Üretici memnun yani.
Memnun, memnun.
Evet. Peki sevgili muhtarım, desem ki Turan Bey'in 3 tane hayali nedir? Birinci sıralamaya neyi koyarsınız?
Şimdi birinci sıralama yaklaşık merkezden 20 kilometre uzağız.
Evet.
Burada internet problemi çok. Artı Bir de doğalgaz, işte bu doğalgaz beklentimiz var.
Beklentimiz var.
Bu da çok çok önemli.
Nereye kadar geldi doğalgaz şu anda?
Doğalgaz merkeze veriliyor. Karaman tarafında verildi diye biliyorum.
İmar sorunu var mı muhtarım buranın?
İmar sorunu var.
Evet.
İmar sorunumuz var. Ama bilmiyorum işte imar olmadan da inşallah doğalgaz da bekliyoruz yani.
Doğalgaz. Çünkü yapılaşmalar gerçekten yeni. Yani eski bir yapı yok burada.
Evet.
Doğalgazı hak ediyor diyebilirim. Proje olarak baktığınız zaman. Birinci beklentimiz olmazsa olmazımız doğalgaz. Ama ikinci beklentimize gelince gerçekten bu pandemide öğrencilerimiz biraz daha çok sıkıntı yaşadı.
Çok sıkıntılı.
Ben burada Milli Eğitim Bakanımıza sesleniyorum. Efendim, internet olayı olmadığı için öğrencilerimiz tabii ki eğitimde geri kalıyor. Buna da artık 2022 yılındayız. Bir el atılması lazım.
Aynen, aynen.
Peki burada çok güzel bir mesire alanınız olduğunu biliyoruz.
Şimdi bizde aynen bir Elmalı göletimiz, barajımız oldu.
Baraj var. Evet.
Çok da güzel oldu. Bunun yanında böyle bir boş yaklaşık 15-10 dönüme kadar şey var. Boş bir alanımız var.
Arazi var.
Toprak yığındı oraya. Orayı da böyle bir ağaçlandırma yapıp da mesire alanı gibi.
Yani bir millet bahçesi gibi.
Aynen.
Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konulara çok önem veriyor. Gerçekten bir kafa dinleme yeri, dinleme tesisi olarak olabilir.
Aynen. Evet. Çok çok güzel bir yerimiz işte o imkanlar dahilinde olursa Millet Bahçesi çok güzel olur.
Evet. Peki sevgili muhtarım, biz şimdi Elmalı'nın sokaklarına inelim. O barajın bölgesine bir gezelim.
Evet. Gezelim.
Bakalım bizleri neler bekliyor.
Bekleyelim. Yani, görelim.
Evet sevgili seyircilerimiz, röportajımız devam edecek. Bizde kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Sevgili seyircilerimiz, gerçekten Elmalı saklı cennet gibi. İşte arkamda gördüğünüz bir gölet var. Muhteşem bir manzara. Köy yine arkamızda. Göletle köyün arası muhteşem bir görüntü var. Muhtarım, gurur verici bir şey. Burayı siz mi yönetiyorsunuz?
Evet. Elmalı Mahallesi muhtarıyız tabii ki.
Gerçekten muhteşem bir manzara var.
Evet.
Ama bu manzaraya yakışır olan Sayın Cumhurbaşkanımızın da çok sevdiği tabii ki bir millet bahçesi olması gerekiyor. İşte kameraman arkadaşım birazdan gösterecek, etrafımızda boş alan var.
Var, evet.
İnşallah buraya kaç dönümdü burası muhtarım?
Yaklaşık 12-13 dönüm boş alanımız var orası.
Evet.
Orada işte şu göletimizin çıkan toprağı İyi oldu.
Oraya bir gongol evler yapılıp bir siper mesire alanı olabilir.
Yani etrafı, evet aynen etrafı en azından böyle bir ağaçlarla çevrilip üstüne işte millet bahçesi.
Çevre düzenlemesi yapılıp adı altında bir şeyler yapılabilir.
Evet.
O zaman ne olur? Adapazarı herhalde buraya taşınır.
Zaten bu şekilde
Hafta sonları. Burada. <laughs> Öyle olursa
Adapazarı burada. İnşallah öyle bir şey olursa daha daha güzel olacağını inanıyoruz yani.
evet, gerçekten bizler de bunun takipçi olacağız. Muhteşem bir manzara dedik ya, yani kalemle çizsen çizilmez. Doğa güzelliği, ormanı, denizi diyelim. Ve aynı zamanda hayvancılık da var. Geçim kaynağı tarım, hayvancılık, fındık. Hem şehir hem köyü bir de yaşıyorsunuz değil mi muhtarım?
Aynen. Şehir zaten 10 dakika sürüyor bize.
Evet.
Merkeze gitmemiz 10 dakikamızı alıyor bizim. Yani şehirden hiçbir farkımız yok yani.
Bu gölet de sizin zamanınızda mı yapıldı?
Benden önce başlandı, benim zamanımda bitti yani.
Bitti, bitti. Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Evet seyircilerimiz, bizde kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Seyircilerimiz, Elmalı'nın gezmeye devam ediyoruz. Tabii ki Elmalı'yı anlatmaya ne dakikalar yeter ne de saatler yeter. İmkanlar doğrultusunda muhtarım da anlattı. Bizler de ekranlara taşıdık. Ve arkamızda görmüş olduğumuz mezarlığımız var. Yine Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan merkez mezarlığı.
Evet.
Etrafı çevrilmiş. Gerçekten emeği geçene bizler de teşekkür ediyoruz. Muhtarım güzel olmuş.
Evet, güzel oldu. Allah razı olsun. Sakarya Büyükşehir Belediye'miz işte Mezarlıklar Müdürlüğü tarafından yapıldı. Güzel oldu. Biz de teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Ve aynı zamanda bir de bu baraja giden yolumuzun 2 kilometre muhtarım
Aynen yaklaşık 2 kilometrelik bir asfaltımız var.
yapılması gereken bir asfalta ihtiyacı var.
Evet.
İnşallah bunlar da olacak diyoruz. Bir dahaki geldiğimizde bu yapılan hizmetleri farklı anlatmak isteriz. Muhtarım kimlere teşekkür etmek istersin?
Öncelikle sizlere teşekkür edelim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Geldiğiniz için, köyümüzü, mahallemizi tanıttığınız için. Tabii ki burada bizlere hizmet veren Büyükşehir olsun, Merkez Belediye'miz olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımıza, milletvekillerimize, bakanlarımıza, emeği geçen herkese diyoruz.
Evet.
Biz de Turan Muhtarıma teşekkür ediyoruz. Her ne olursa olsun diyorum. Bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Turan Bey gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Ben Elmalı'dan Allah'a ısmarladık diyorum. Bir dahaki programda başka konuklara görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizde kalın.